Dünya çapında geniş hayran kitlesine sahip K-pop grubu BTS'in üyelerinden J-Hope, Gangwon eyaletindeki 36. Piyade Tümeni'nde askerlik hizmetini tamamladıktan sonra 17 Ekim'de terhis edildi. Terhis töreninde grubun diğer bir üyesi Jin, J-Hope'u büyük bir çiçek buketiyle karşıladı ve konuşması sırasında J-Hope'a mikrofonu tuttu. J-Hope, "Öncelikle çok teşekkür ederim. Hizmetimi sağlıklı bir şekilde tamamladım" diyerek hayranlarına minnettarlığını iletti. Bir yıl 6 aylık askerlik hayatım boyunca eğitmen olarak görev yaptım. Bu yüzden birçok yürüyüşe katıldım. Her seferinde Wonju'nun birçok vatandaşını gördüm. Beni her zaman selamlayan ve destekleyen Wonju vatandaşlarına minnettarlığımı iletmek istiyorum. Çok dokunaklıydı. J-Hope ayrıca şu ifadeleri kullandı. Geçtiğimiz bir yıl 6 ayda gerçekten hissettiğim şey, ülkemizi koruyan askerlerin muazzam özverisi ve sıkı çalışmasıydı. Ülke için çok şey yapıyorlar. Bu insanlara sıcak ilgi ve sevgi göstermenin anlamlı olacağını hissediyorum.